Şimdi efendim e, bugün e, Sayın Devlet Bahçeli grup toplantısında konuştu ama e, alışılanın aksine konuşmasını oturarak gerçekleştirdi. E, o görüntüleri de ekrana getirelim. E, küçük bir tansiyon problemi yaşadığı bilgisi paylaşıldı M H P kaynakları tarafından. Bir sağlık sorunu olmadığı da e, ifade edildi. Konuşmasında da çok e, çarpıcı aslında mesajları vardı. Yine ittifak ve normalleşme sürecine dair. Ee, biraz bu mesajları değerlendireceğiz. Ee, Sayın Ali Öztunç'a da soracağız. Hacı Yakışıklı'nın da sağlık durumuyla ilgili e, bilgisi var.
Evet.
Bir o kısmı öğrenelim mi Hacı Yakışıklı senden?
Olur. Tabii şu, e, şu anda birçok yerde işte M H P'li kaynaklarda işte tansiyon problemi, rahatsızlık problemi deniyor ama ben bir yetkiliyi aradım.
Evet.
E, aradığım, telefonu açtığımda Hacı Bey dedi, ben az önce Devlet Bey'in odasından çıktım. Az önce yanındaydım Devlet Bey'in ve şu anda M H P Genel Merkezi'nde çalışmalarına devam ediyor dedi.
Hı hı.
E, normalde M H P'nin grubu on otuzda başlıyor. E, geç kalma sebebi yarım saatlik bir gecikmeyle başladı. Geç kalma sebebi aslında Devlet Bey bugün meclise zamanında geliyor. Ee, ancak konuşma metninde bazı eklemeler yapıyor. Bu değişiklik on otuzdaki toplantının sarkmasına sebep oluyor. Yani grup toplantısının sarkmasının sebebi Devlet Bey'in metinde değişiklikler yapması. Ee, grup toplantısı bitiyor. Bana Devlet Bey'in odasından az önce çıktım diyen yetkili e, herhangi bir tansiyon problemi olmadığını söyledi. Grup toplantısı bittikten sonra Devlet Bey yanındakilere e, bir çay içip öyle gidelim arkadaşlar diyor. Ve e, orada oturma sebebi de bu. E, o esnada basının çekilmesini söyleyen bir yetkili bir kişi var. E, onun da e, aslında e, amiyane tabirle bir işgüzarlıkla e, çekilin e, diyor. Aslında basının çekilmesini gerektirecek bir durum yok. E, Devlet Bey orada bir çay içip öyle gidelim demesinden kaynaklanıyor. Devlet Bey'in herhangi bir e, o esnada bir sağlık probleminden dolayı orada beklemediğini, e, yarın da Sayın Cumhurbaşkanımızla saat on altıda bir görüşme yapacağını ve sağlık problemi olmadığını belirtiyor.
Hayır peki niye e, ayakta konuşmuyor da oturarak konuşuyor?
Onu, onu sormadım çünkü o, o mutlaka bir yorgunluk olabilir, başka bir şey olabilir.
Hayır yani, yani hayır şey için söylemiyorum.
Tansiyon,
Yani
Ama
tansiyon rahatsızlığı kısa süreli deniyor.
olabilir ya hani insanlık hali e, yani yaş itibariyle de şey olabilir, yorulabilir.
tabii tabii ben aldığım bilgi olarak söylüyorum. Tabii tabii.
Yani olabilir yani şey değil.
Asıl tartışma şurada çıktı.
Hayır ama şöyle söyleyeyim. Yani gerek de yok.
Tabii insanlık hali. Ee, hani doğru söylüyorsunuz, insanlık hali ama hani toplantıdan çıktıktan sonra orada bekleme sebebi bir rahatsızlık değil. Orada oturalım bir çay içip e, partiye öyle geçelim şeklinde.
Ama ben bir şey söyleyeyim. Bir rahatsızlığı olduğu kesin ki E, grup toplantısında e, şey yapıyor. Yani oturarak konuşuyor.
O, o kısım öyle olabilir ama
Yani yani şey yok ama hani rahatsızlığın boyutunu söyleyenlerle tartışabilirim ama bir rahatsızlık olduğu belli ki
Bakın o anlar da şu anda ekranda zaten.
tabii tabii. Ben sadece aldığım aldığım bilgiyi olduğu gibi e, aktarıyorum.
e, oturarak konuşmuş.
E, durum bu şekilde ve M H P Genel Merkezi'nde de rutin çalışmalarına aynen o gün devam etti. Yarın da Sayın Cumhurbaşkanımızla bir araya gelecekler.
Geçmiş olsun. Özgür Özel'in de grup toplantısı vardı.
Geçmiş olsun.
O da hani bu M H P ile ilgili zannediyoruz e, metni metninde bulunan bölümü çıkardılar ve geçmiş olsun e, dileklerini ifade etti. Çok üzüldüm diyerek e, Özgür Özel de e, Sayın Bahçeli'ye
Şöyle, e, M H P kanadının e, Özgür Özel'e ve C H P'ye çok ciddi bir tepkisi var.
var. Şimdi duyacağız zaten sözlerini de.
E, benim hani evet genel başkan yardımcıları düzeyinde işte kaynaklarım vesaire falan filan var ama isim verebileceğim bir kaynakla yayına girmeden önce İstanbul Teşkilat Başkanı var M H P'nin, e, Sayın Yaşar Kaba. E, kendisiyle telefonda konuştum. Bana dedi ki yani ismimi de çok rahat bir şekilde vererek söyleyebilirsiniz.
Sağ olsunlar.
C H P diyor halüsinasyon görüyor. Tek derdi e, Cumhur İttifakı'nı zedelemek ve bozmaktır C H P'nin. Ancak bu gördüğü bir halüsinasyondur. C H P'nin bir cinayetle partimizi özdeşleştirme çabası vardır ve bu şekilde bir hukuk katliamı yapmaktadır. Bu partimize yapılmış bir saygısızlıktır. Semih Yalçın'ı, İzzet Ulvi Yönter'i biz C H P'ye yedirtmeyiz. Biz teşkilatımızla birlikte bu iki ismin arkasındayız. C H P'nin yaptığı hukuksuzluktur, saygısızlıktır, gördükleri de halüsinasyondur diyerek çok ağır bir şekilde bu ifadelerle tepkisini belli etti. Ee, isim de, ismi de paylaştım sizinle. Çok ciddi bir tepki var C H P, M H P'den.
Şimdi Sayın Peki bunları soracağız ama Sayın Ali Öztunç'un C H P'yi de temsilen bu anlamda söyleyecekleri önemli, vakti de daraldı. Dolayısıyla şu dilimde biraz kendisine süreyi daha fazla tanıyacağım. Ama bir Sayın Bahçeli'nin bu ittifaklar ve normalleşme sürecine dair bugün yaptığı bu grup toplantısında söylediklerini bir ekrana verelim arkadaşlar. Sizden rica edeyim Sayın Bahçeli'nin bugünkü açıklamasındaki sözleri.
Tekraren ve inançla söylüyorum. Cumhur İttifakı Türk milletinin ruh köküdür ve kararlılıkla yoluna devam edecektir. C H P'nin başkanı da iki de bir kale duvarlarımızı taşıp tutuyor. Bizim iki arkadaşımıza değil, sağında solunda yuvalanan Türk ve Türkiye düşmanlarına, ilişki ve irtibat içinde olduğu vatan ve millet muhaliflerine baksa zannederim daha tutarlı, daha dengeli, daha isabetli bir davranış içinde olacaktır. Normalleşme maskeli sahtekar politik tasarımı esasen anormalliğin artan dozajlarda yedirilme sinsiliğinden başka bir şey değildir.
Bizi Türkiye İttifakı adıyla kurulduğu söylenen, dağısı çatısı akan ve üzerine baykuşların konduğu arabaya davet etmesi tam bir akıl tutulmasıdır.
Efendim bu arada e, İletişim Başkanı Sayın Fahrettin Altun'un da bugün açıklaması oldu. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli ile yarın saat on altıda Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir araya geleceklerdir e, açıklamasında bulundu. Yani yarın e, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Sayın Bahçeli görüşecekler saat on altıda e, İletişim Başkanı Sayın Fahrettin Altun X'teki e, paylaşımıyla, gönderisiyle bu bilgiyi de kamuoyuna aktarmış oldu. Şimdi bu normalleşme süreci, e, bunun üzerinden C H P'ye e, yöneltilen, e, işte biraz önce de duydunuz Sayın Ali Öztunç, e, eleştiriler. Bunun içerisinde bir de Ee, Sinan Ateş davasıyla ilgili C H P ve M H P'nin karşı karşıya geldiği boyut. Buyurun sizi dinleyelim. C H P açısından normalleşme sürecine dair gelen bu eleştirileri siz nasıl yorumluyorsunuz? Çok özür diliyorum Ali Bey. Biz stüdyoda sizi duyamıyoruz.
Milletvekilleriyle.
Arkadaşlarım bir kontrol edebilirlerse.
Duyabiliyor musunuz arkadaşlar?
Ha, şimdi duyabiliyoruz. Buyurun baştan alabilirseniz çok memnun oluruz.
Sesim geliyor mu Başak Hanım? Öncelikle ben tabii ki tabii ki Devlet Bey'e, Sayın Bahçeli'ye geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ben de bugün mecliste gerek kuliste gerekse genel kurul salonunda M H P milletvekillerine Devlet Bey'in sağlık durumunu sordum. Tansiyon sorunu var dediler. Milletvekilleri söylediler ve ufak tansiyon sorunu yaşandı dediler. Nitekim Devlet Bey'e zaten e, ayakta durmayarak konuşması önerilmiş. Geçip oturarak e, başkan, divan başkanının koltuğunda oturarak e, açıklamasını yaptı. Peki niye yaptı? Niye grup toplantısını yaptı? Hani tansiyon sorunu olduğu zaman normalde hani bugün yapmaması gerekirdi. Öyle düşünülür en azından. Şundan dolayı yaptığını düşünüyorum ben. bir Temmuz'dan önceki son grup toplantısı bugün. Peki bir Temmuz'da ne var? Sinan Ateş davası var. Bakarsanız konuşmasını Sinan Ateş davasına odakladı. Yani Sinan Ateş davasıyla ilgili önemli mesajlar verdi kendi cephesinden. O yüzden bugünkü grup toplantısını yapma zorunda hissetti kendisini. Sağlık sorununa rağmen, ki tansiyon problemi herkeste olabilir, çok doğaldır. Ona rağmen grup toplantısında konuştu. M H P Teşkilat Başkanı, İstanbul Teşkilat Başkanı'nı demiş tek derdi Cumhur İttifakı'nı bozmak C H P'nin. E, vallahi hiç öyle bir derdimiz yok. Hayırlarını görsünler. Hayırlı olsun kendileri için. Bizim öyle bir derdimiz yok. E, Allah çarşılarını pazar eylesin. Bizim tek bir derdimiz var. Sinan Ateş davası çözülmeli. Sinan Ateş cinayeti çözülmeli. Çünkü bu bir siyasi cinayettir. Eğer siyasi cinayetler çözülmezse devamında başka siyasi cinayetlere de kapı açılmış olur. O yüzden Sinan Ateş cinayetinin çözülmesi gerekiyor. Bizim tek isteğimiz, tek derdimiz bu. Peki Sayın Bahçeli'nin sözlerine gelecek olursak. Şimdi Sayın Bahçeli diyor ki işte Cumhur İttifakı Türk milletinin diyor ruh köküdür diyor. Peki Cumhur İttifakı Türk milletinin ruh kökü de Diğer ittifaklar ya da diğer partilere oy verenler, diğer partiler nedir? Türk milletinin neyidir? Bir defa bu dil yanlış bir dil. Bu dilin tutmadığını otuz bir Mart seçimlerinde görmüş olmaları gerekiyor. Bu dil yıllardır söyleniyor, konuşuluyor, konuşuluyor, söyleniyor. Her türlü iftiralar, hakaretler, komplolar, kasetler yapıldı. Ne oldu? otuz bir Mart'ta sandığa gitti vatandaş ve gereğini yaptı. Dedi ki bir dakika, ben bu dili kabul etmiyorum dedi. Çünkü e, siyasetçinin sonucu sandıktır. Siyasetçi e, yaptığı çalışmanın karşılığını sandıkta alır. Nitekim sandıkta bu konuda gerekeni yaptı. E, Sayın Bahçeli çok ağır eleştirilerde bulunuyor. E, sormazlar mı eğer e, C H P e, böyle bir parti ise, söylediğin gibi ise Sayın Bahçeli, C H P ile neden geçmişte ortaklık yaptın? Neden ortak Cumhurbaşkanı adayı çıkarttın? Neden ittifak yaptın? Neden C H P ile siz geçmişte referandumda birlikte hareket ettiniz? Cumhur İttifakı'ndan önce Sayın Bahçeli bu dili Sayın Erdoğan'a ve Sayın AK Parti'ye yönlendiriyordu. Cumhur İttifakı'ndan sonra da C H P'ye, bizlere yönlendiriyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu dille yargılıyor. Hangisi doğru? Daha önce söylediklerimi doğru, bugün söylediklerimi doğru.
Siz de ittifak yaptınız, Meral Akşener'e neler yaptınız masadan kalktı diye.
Ki bu dil gerçekten hani
Kadına demediğinizi bırakmadınız. Ee, bütün C H P'li basın şey, Meral Akşener'in üzerine geldi. Meral Akşener dedi ya, hayatımın en kötü gecesiydi. Sağcı olduğumu benim bu arkadaşlar bugün anladılar dedi.
Buket Hanım,
İnsanlar işlerine geldikleri gibi davranıyor demek ki.
Bismillahirrahmanirrahim. Buket Hanım, yani M H P'nin sözcüsü gibi bir anda girdiniz araya. Bir durun isterseniz bitireyim sözlerimi.
Estağfurullah canım, ben niye sözcü olayım?
Buket Hanım, biz Meral Akşener'e Meral, Meral Akşener'e biz bir şey yapmadık. Yani Meral Hanım bir ittifak çalışması varken masadan kalktı.
Bir şey yapmadınız mı gerçekten? Bir şey, bu...
Biz izin verin söyleyeyim.
Meral Akşener'e bir şey yapılmadı mı masadan kalkınca?
İzin verin söyleyeyim.
Ali Bey'e göre yapılmamış.
Yapılmadı mı? Mete Bey yapılmadı mı Meral Akşener'e bir şey?
İz, izin verin söyleyeyim.
Bana gelince söyleyeyim, sözünü kesmek istemediğim için.
Yani yapılmadı mı Meral Akşener'e bir şey o masadan kalkınca?
İz, izin verin de söyleyeyim işte. İzin ver, izin verin de söyleyeyim ama biz Meral biz Meral Akşener'e masadan kalktıktan sonra Meral Hanım'ın yaptığı açıklamalardan sonra tepki gösterdik.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Göstermedik dersek yalan olur. Bir ittifak çalışmasındasın, ittifak yapıyorsun. Meral Hanım çıkıyor, masadan kalkıyor ve arkasından çok ağır bir dil kullandı. Sonraki süreçte tekrar kendisi masaya döndü. Madem dönecektin niye o dili kullandın? Bunlar konuşuldu, söylendi zaten. Ama biz mesela Devlet Bahçeli'nin Tayyip Erdoğan'a söylediği gibi ağır sözler, o kadar yani hiçbir şekilde siyaseten kabul edilemeyecek iddialarda bulunmadık. Sonra Devlet Bahçeli, Sayın Bahçeli döndü. Benzer bir dili C H P için kullanıyor. Ben diyorum ki bu dil fayda etmez. Kimseye, kimseye fayda etmez. Etmediğini de otuz bir Mart seçimlerinde gördük zaten. Ne oldu otuz bir Mart seçimlerinde? Bu dile rağmen, bu söylemlere rağmen, Sayın Bahçeli'nin bu iddialarına rağmen vatandaş sandığa gitti. Kimi yerlerde M H P'ye oy verdi, kimi yerlerde AK Parti'ye verdi, kimi yerlerde C H P. Ama çoğunlukla baktığımız zaman C H P'ye oy verdi, C H P'nin adaylarını tercih etti. Sonuçta siyasetçinin, bir daha söyleyeyim, e, sonucu sandıktır.
Ama vatandaş Recep Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı olarak seçti Ali Bey. Sizin bahsettiğiniz yerel seçimler.
Duyamadım.
E, ama şöyle bir şey var.
Genel seçimlerde bu dile rağmen Cumhurbaşkanı'nı seçti.
Hacı Bey, tamam hemen söyle, evet doğru.
Demek ki bu dil tamamen geri tepmemiş.
Hemen söyleyeyim. Hacı Bey,
Buyurun.
Hacı Bey hemen söyleyeyim. E, siyasette her zaman son seçimleri baz alırsınız. Aldığınız son seçime bakarsınız. Nitekim e, dünya demokrasilerine baktığınız zaman bir seçim yaşanır.
Evet, son genel seçime bakın ama. Biri yerel, biri genel Ali Bey.
Arkasından bir başka seçim alınır. O seçimdeki sonuçlara göre de başka tablolar oluşur. <clears throat> seksen dokuzdaki sonuç doksan bir. doksan birden sonra doksan beş. doksan beşten sonra doksan dokuz. Yani baktığınız zaman bütün geçmişteki seçimlere baktığınız zaman her zaman bir önceki seçimi baz alırsınız. Bir önceki seçimi baz alarak siyaset yaparsınız.
Ama yerelle genel bir değil Ali Bey.
Efendim o zaman biz iki bin ikiyi mi konuşacağız? iki bin yediyi mi konuşacağız?
Siz hangi seçimde milletvekili oldunuz Ali Bey?
Biz en son otuz bir Mart, ben iki bin on sekizden itibaren milletvekiliyim. iki bin on beş seçimlerinde çok az bir oyla seçilememiştim.
En son hangi seçimde vekil oldunuz?
Niye bunu soruyorsun?
iki bin yirmi üç seçimlerinde milletvekili oldum.
İşte, işte genel seçimi böyle baz almamız gerekiyor. Yani demek ki o seçimlerde siz vekil oldunuz.
Peki ama ben de diyorum ki vatandaş sandığa bir daha gitti.
Siz vekil oldunuz, başarılı oldunuz.
Aynı vatandaş, evet doğru, milletvekili seçiminde vatandaş gitti.
Siz, millet sizi seçti bölgenizde.
Dedi ki Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan olsun dedi.
Ha, ha siz, bölgenizde de sizi vekil yaptılar.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde iki bin yirmi üçte vatandaş gitti dedi ki Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan olsun dedi.
Evet.
Arkasından yedi sekiz ay geçti, vatandaş dedi ki ben yanlış yapmışım. Hayır kardeşim, AK Parti'yi cezalandırıyorum, kulağını çekiyorum, ceza veriyorum dedi. Geldi bu sefer Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdi.
Demek ki Cumhurbaşkanı seçilebiliyor ama yerel seçimde başarısız oluyor.
Bir önceki seçim, yani son seçim baz alınır.
Demek ki AK Parti'nin önünde Sayın Cumhurbaşkanı.
Siyasette böyle bakmak gerekir.
Böyle bir tablo çıkar.
Son seçim baz alınır. Her zaman son seçim baz alınmıştır. Böyle bakılır.
Son seçim iki bin, buyurun. Son seçim iki bin yirmi üçtü genel.
Ama yani çıkıp da e, o zaman e, o zaman ben de şunu söyleyeyim. yetmiş yedide de işte millet gitti Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdi. yetmiş üçte neyse artık şu verdi.
Ama son seçim diyorsunuz.
Buna bakılmaz.
Son seçim iki bin yirmi üçteydi genel seçimde.
Son seçime bakarsın. Dersin ki son seçim, evet son seçim otuz bir Mart yerel seçimleri. otuz bir Mart'ta aynı halk, aynı seçmen gitti, aynı sayıda, belki biraz artış olmuştur.
O yerel.
Aynı milyonlar gittiler sandığa, oylarını kullandırdılar ve dediler ki İstanbul'da Ekrem İmamoğlu olsun. Ankara'da şu kadar farkla Mansur Yavaş olsun. Adana'da Zeynel, Zeydan Karalar olsun. Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi olsun dedi. Kastamonu'da verdiler kalelerinde. Benim ilimde Elbistan'da verdi. Kalesiydi AK Parti'nin. Vatandaş dedi ki hayır kardeşim, ben sana bir son kez bir şans vermiştim. Ey AK Parti, ey Erdoğan, ama sen bu şansı kullanamıyorsun. O yüzden senin bu kutuplaştırıcı dilini, Bahçeli'nin bu kutuplaştırıcı dilini, bu ayrıştırıcı dilini, Bahçeli'nin bu ikide bir insanlara, partilere yaptığı bu laflara hayır kardeşim dedi ve geldi başka bir siyaseti sahneye çıkarttı.
Neyse siz öyle okuyorsunuz ama öyle değil.
Başka bir siyasete şans verdi. Şimdi bunu da C H P değerlendirecek. Değerlendirirse yürür, değerlendiremezse benim partim olduğu için söylemiyorum.
Ekonomi çok önemliydi. Tayyip Erdoğan'ın dili değil, ekonominin kötü
O zaman da başka bir noktaya gelir.
Bir dakika.
gitmesinin büyük etkisi oldu.
Vatandaş nasıl ki Hacı Bey, eğer vatandaş nasıl bakın.
Çok özür dilerim, Hacı Yakışıklı burada ekonominin etkisini hatırlatıyor. Siz duyamadınız da doğru mu anladım Hacı Yakışıklı?
Tabii tabii.
Halk hiçbir zaman, hiçbir zaman C H P'li bir adaya güvenmiyor Cumhurbaşkanı olarak ülkenin anahtarını teslim etmeye. Ancak şehirleri belediye başkanı olarak yönetebilirsin diyor. Ve ders vermek istediği zaman belediye seçimlerinde veriyor. Hiçbir zaman bir cumhurbaşkanı olarak C H P'li bir adaya güvenmiyor işte. Yine, yine Erdoğan'a güveniyor ve o zaman da ekonomik problem olmasına rağmen yine Sayın Erdoğan'a oy verdi halk. Çünkü neden?
Dediler ki ya bunlar ne yapar? Hani şimdi seçilir ama ne yapacakları belli olmaz. Yine de Erdoğan'ı biz tanıyoruz dediler.
Buket Hanım, iki bin, iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde doların kuru ne kadardı?
Gittiler Erdoğan'a oy verdiler. Belediye başkanı olmak önemli bir şey değildir.
iki bin yirmi üç e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ekmek fiyatı ne kadardı hatırlıyor musunuz? Biliyor musunuz?
Ya tabii ki ekonomik kriz var. Ben ekonomik kriz yok demiyorum. Şu anda da var. Şu anda da ekonomi kötü.
iki liraydı.
Ben ekonomi iyi demiyorum Ali Bey.
iki liraydı. Bakın iki liraydı. Bakın işte onu diyorum ben de. O zamanki ekonomik kriz bu kadar had safhada değildi.
Sakın benim dediklerimi saptırmayın. Ekonomi kötü şu an.
iki liraydı. Bugün on, on iki bin beş yüz lira. Bakın ben başka bir şey söylüyorum. Ben siz niye dediniz saptırayım Buket Hanım? iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ekmek iki iki buçuk liraydı. Kriz o kadar derinleşti. Verilen bütün şansa rağmen o kadar derinleşti ki bugün on iki bin beş yüz lira oldu. on iki buçuk lira olmuş e, ekmek fiyatı. Ankara'da on lira.